Evet, bu akşam tapınmayla ilgili konuşacaktım dedim.
Evet.
Kısa bir şekilde tapınmayla ilgili bazı şeyler paylaşmaya çalışacağım. Zamanımız kıt artık. Dolayısıyla konuya direkt geçiyoruz. Rab'be tapınırken şükretmekten söz etmek istiyorum. Rab'be nasıl gelelim, nasıl yaklaşalım? Bununla ilgili Mezmur 100 okuyacağız ve Mezmur bize ne söylediğine biraz odaklayalım. Ne gibi şeyler yapalım? Tanrı'ya tapınmak için geldiğimizde, onun evine bulunduğumuzda biz ne yapalım? Mezmur 100 bunu söylüyor. Ona neşeyle kulluk edin, sevinç ezgileriyle çıkın huzuruna. Yani Rab'be geldiğimiz zaman nasıl geliyoruz önemlidir. Neden? Kutsal Kitap bize benzer bir şey söylüyor. Yani asılı bir suratla Tanrı'nın huzuruna gelin, Tanrı önünden öfkeyle, sopayla, ona dövülecekmişsin gibi, neden ben böyle bir kötü hayat yaşıyorum, hayatım ne kadar zor, benim başıma o kadar şeyler geliyor, nasıl oluyor, sen kimsin ki bana böyle şey yaptırabilirsin? Bu tür sözleriyle Tanrı'ya gelmemizi kitap bizi teşvik etmiyor. Değil mi? Gerçekse biz bazen böyle oluyoruz. Değil mi? İçimizde böyle baya baya şikayet oluşuyor. Hayata sağa sola bakarken, arkadaşlarla birlikte olurken, ya biz ne kadar zengin olduk, ne kadar para kazandık, ne kadar işte başarılı olduk, ilerledik, sözlerden fazla söz etmiyoruz ama herkes şikayet ediyor diye biz de evet hayat o kadar zor, hayat o kadar kötü, korona var şu an, bilmem ne var, şu var, o var, bilmem ne var, hep bu adam bana kötülük yaptı gibi sohbeti oraya dönüştürüyoruz. Ama Tanrı'ya geldiğimiz zaman mezmur bize farklı fikir veriyor. Tanrı'nın sözü bizi eğitiyor, terbiye ediyor. Nasıl Tanrı'ya gidelim? Nasıl Tanrı'ya gidelim? Neden biz Tanrı'ya bu şekilde gitmemiz gerekiyor?
Diyor ki, bilin ki Rab Tanrı'dır. Bizi yaratan O'dur. Biz de O'nunuz. Onun halkı, otlağının koyunlarıyız. Bu da baya baya şey ifade etmiş oluyor. Artık biz bu hayatla mücadele etmiş tek başında değiliz anlama geliyor. Biz kendimize ait değil de Tanrı'ya ait olduğumuzu bile bile Tanrı'ya gelmeye çalışırken aslında bunu anlamamız gerekiyor. Rab Tanrı'dır diyor. Yani Rab yaratık değildir, güçsüz değildir. Olaylara bağlı bir şekilde hareket eden birisi değildir. Rab olayları yaratıyor, olayları karıştırıyor, olayları değiştiriyor. Olayların içerisinde yol olmasa da yol yaratıyor. Bu da artık çok farklı bir düşünce ortaya getiriyor. Bunun için insan Tanrı'ya geldiği zaman umutla, sevinçle, çözüm bulacak makama vurulmuş gibi hareket etmelidir. Yani Tanrı'dan ne alacağını bilmelidir. Neyi bekleyebilir diye düşünmelidir. Tanrı bize bu öğütler veriyor. Ona neşeyle kulluk edin, sevinç ezgileriyle çıkın huzuruna. Demek ki biz Tanrı'nın huzuruna varmak istiyorsak, onun huzuruna girmek istiyorsak bir yol var. Ve kutsal kitap bu nasıl yapabiliriz diye gösteriyor. Sevinç ve ezgileriyle. Ondan sonra 4. ayet bu şekilde devam ediyor. Kapılarına şükranla. Şimdi bir insan ben Tanrı'nın huzuruna sevinçle nasıl çıkabilirim diye sorusuna cevap arıyorsa, çünkü içinde yas var, çünkü içinde acı var, çünkü içinde endişe var, çünkü içinde çok çok problemlerle savaş etmiş oluyor ve nasıl bir çıkış bulacağını bilmiyor, umutsuzluğa belki kapanmış, ben nasıl bütün bu duruma sevince çevirebilirim diye sorabilir.
Dördüncü ayet bize yol gösteriyor. Diyor ki kapılarına şükranla. Bu ne demek? Şimdi birisine misafir gittiğiniz zaman bu kişiyle onun huzuruna varmadınız önce ne yapıyorsunuz? Gidip onun evinin kapısına vuruyorsunuz. Değil mi? Yani kapı sizin ve o kişinin aralarında ilk engel oluyor. Siz kapıları aşmanız gerekiyor. Dolayısıyla Tanrı'nın kapıları da var. Tanrı'nın huzuruna varabilmek için böyle hap ben içerideyim, bu mucizevi bir filmlerde gibi bir şey alıyorsun, fokus bokus bir şey yapıyorsun ve içine bulunuyorsun. Olmuyor. Tanrı'nın kapısına çalacaksın. Ama Tanrı'nın kapıları nasıl açılıyor? Şimdi biz bu kapıları belki görmeyebiliriz. Çünkü Tanrı görmeyen birisidir. Böyle bir kişidir. Böyle bir şahıstır. Yani kimse onu göremiyor. Belki bizim yanımızda ama bizim yanımızda olduğuna biz farkında olmayabiliriz. Fakat bizim onun aralarında olan engeli kaldırabilmek için ne yapmamız gerekiyor? Kutsal Kitap diyor ki kapılarına şükranla. Şükrederek Tanrı'nın kapıları vuruyoruz. Ha, bu demek ki biz önceden bilin diyor ya, düşünmemiz gerekiyor. Ne için şükran edelim? Eğer biz kendimize ait değilse ona ait olduğumuzu düşünmüş olursak, onun koyunları olarak kendimizi görmüş olursak, demek ki onun bize karşı ilgisi var. Bizimle ilgileniyor. Böyle biri. Biz dolayısıyla ne için şükran edebiliriz diye bir sebep bulmamız gerekiyor. Bilmiyorsak kitabı açabiliriz, bir sürü sebep bulabiliriz. Bunu bilmiyorsak bilene birine gideriz. Ben Tanrı'ya ne için şükredebilirim diye sorabilirsiniz. Tanrı bu arkadaşlar size yardımcı olur. Bu şekilde bir sebep bulup Tanrı'ya gelip Rab sana bu şey için teşekkür ediyorum demekle birlikte Rabbinin kapıları Çalmış oluyoruz. Ondan sonra avlularına övgüyle girin. Kapıların ardında, yani arkasında ne var? Avlu var.
Bahçe.
Yani böyle bir boş bir yeri var. Şimdi eğer biz bahçeli yerden düşünmüş olursak, bahçenin kapılarından düşünmüş olursak, orada bahçeli avlulardan söz edeceğiz. Ama evin kapısına vurmuş olursak, evinin içerisinde de bir avlu var. Böyle bir geniş bir alan var ve biz orada genellikle insanlarla karşılaşmış oluyoruz. Yani kapıyı açıldığımız zaman, kapıyı açılınca bizi karşılayacak kişi orada, antrede. Eğer bahçeli evin içerisinde yaşıyorsak, eski zamanlarda bu bahçenin dış kapıları sinyal veren çan vardı. İnsan gidip o çana vuruyordu. Bu şekilde evin içerisindeki olan sahibi o sesi duyup avluya çıkıyordu. Ertesi, öbür kişi de avluya girmiş oluyordu. Ve oraya nasıl girelim? Övgüyle girin. Yani karşıdaki insana saygı gösterin. Karşıdaki şahsına saygı gösterin. Tanrı yönünde eğilin. Tanrı'ya tapının. Onun muhteşemliğine odaklanın. Bu şekilde biz Tanrı'nın huzuruna varmış oluyoruz. Şükredin Ona. Adına övgüler sunun. Rab o kadar güzel ki, o kadar iyi ki, her zaman övgüler sunabilmek için sebep bulabiliriz. En az kendisi Tanrı olduğu için, yaratan olduğu için, hayatın kaynağı olduğu için, bunun için onu övebiliriz. Ve bu bizi nereye götürmüş oluyor? Rabbinin, Tanrı'nın huzuruna. Bu şekilde artık her şey değişmiş oluyor. Zaten Tanrı'nın huzurunda kutsal kitabı okuduğumuz zaman doğruluk, sevinç, esenlik var. Ve biz bütün bu değer olan nitelikleri içimizde hissetmeye başlıyoruz. Bizim ruhumuz coşmaya başlıyor. Coşkuyla Tanrı'ya tepki vermeye başlıyor.
Çünkü Rab iyidir diyor. Sevgisi sonsuzdur. Sadakati kuşaklar boyunca sürer. Bu inanılmaz bir vahiy. Yani bir psikiyatristine gidersiniz, bir insan ne ihtiyacı var olduğunu sorarsınız, iki temel şeylerden söz edecek. Sevgi ve güven. İkisi de burada buluyoruz. Diyor ki, Rab iyidir, sevgisi sonsuzdur. İnsanlar ihtiyacı duydu olan ana ihtiyaç, yani budur, sevgidir. Ve Rabbin sevgisi sonsuzdur vahiy veriyor. İkincisi güvenle ilgili. Ne diyor? Sadakati kuşaklar boyunca sürer. Wow! Bu iki ana ihtiyacı insan Tanrı'nın huzuruna vardığında bulur. İnsan olarak çok rahat bir şekilde ayakta durur. Kutsal Kitap mezmurlarda şükranla ilgili bize iyi bir resim çiziyor. Bu resim iki İbranice kelimelerle bize iletiyor. Yada ve toda. Bu iki kelime ne anlama geliyor? Birincisi, yada, mavi renkle olan kelime iki mezmurlarda görmüş oluyoruz. Aslında başka bir örnekte de göstermişim burada. Birisi, şükretsin sana ya Rab, yeryüzündeki kralların tümü, çünkü ağzından çıkan sözleri işittiler. Burada olup biten bir durum var, değil mi? Dünyadaki krallar Tanrı'nın sözleri işitti. Tanrı'nın sözleri krallara geldi diye onlar şükredebilir. Yani dünyadaki krallar, en üst makamlarda bulunan güçlü olan insanlar, onlar bile Tanrı önünde durup şükredebilir. Bizim için ne kaldı? En basit olan insanlar.
Ne için şükrediyorlar? Tanrı'dan bir şey onlara ulaştığı için. Mezmur 43 diyor ki, gökten ışığını, gerçeğini yol göstersinler bana. Senin kutsal dağına, konutuna götürsünler beni. O zaman Tanrı'nın sunağına, neşe sevinç kaynağım Tanrı'ya gideceğim ve sana ey Tanrı, Tanrım benim, lirle şükredeceğim. Yine de 43. Mezmurda insan bir şey aldığını görüyoruz. Değil mi? Onun beklentileri bir şekilde karşılandığını görüyoruz. Ne diyor? Senin kutsal dağına, konutuna götürsün beni. Yani oraya götürünce, varınca bir beklenti karşıladığını söz konusu oluyor ve ardında